Erlog Lojistik, e-ticaret lojistiği yatırımlarıyla sektöründe yeniliklere IYGO ile devam etmektedir. IYGO, e-ticaretin en önemli alanlarından biri olan lojistik süreçlerde profesyonel ekibi ve donanımlı depolarıyla sizlere en verimli şekilde operasyonel hizmetler sağlıyor. Süreç, depolarımıza gönderdiğiniz tüm ürünlerin müşterilerin talebi doğrultusunda gelişmiş depo yönetim sistemi yazılımı aracılığıyla istenilen tüm pazar yerlerine otomatik olarak entegre edilerek başlıyor. Depoya gelen ürünler direkt olarak hedef lokasyonlara sevk edilir. Müşteri talepleri doğrultusunda operasyonel planlama yapılıyor. Müşteri memnuniyetini ön planda tutarak hız ve kaliteyle kusursuz bir hizmet sunabilmek adına askılı raf sistemleri gibi ürünler özelliklerine göre en uygun çözümlerle depolanıyor. Müşterilerine IT ekibimiz tarafından sürekli geliştirilmekte olan depo yönetimi sistemiyle hizmet veren IYGO, müşteriye özel yazılımlarıyla hızlı entegrasyon, eş zamanlı ve detaylı raporlama imkanı sunuyor. Ürün toplama süreci RF terminalleri ve ışıklı toplama sistemleriyle yürütülüyor. Gönderime hazır olan ürünler operasyon merkezinde bulunan kargo dağıtım alanına teslim ediliyor. Kargo şirketleriyle entegrasyon yapılarak tüm kargo süreçlerinin takibini kolaylaştırıyor. Tüketiciden gelen iadeleriniz anlık veri akışı sağlanarak gerekli kontroller yapıldıktan sonra teslim alınıp raftaki yerine kaldırılır. IYGO, tedarik zincirinin her aşamasında müşterilerine değer katmak için çalışıyor. Bu doğrultuda e-ticaret lojistiği hizmetleri çerçevesinde geniş kapsamlı ve katma değerli hizmetler sunuluyor. IYGO, Almanya'da yapımı devam eden depolarıyla yakın zamanda Avrupa'da ihtiyacınız olan e-ticaret lojistiği operasyonlarınızda sizlere hizmet vermeyi hedeflemektedir.